El bilek kırıkları da gene iki farklı yaşta incelenebilecek kırıklar denebilir. İnsanlar ne zaman düşer? Ya yaşlandığı zaman düşer. Ne zaman kırılır? Ya kemikleri zayıfsa kırılır ya da çok hareketliyse yüksek enerjili iki düşmeyle kırılır. Yani el bileği kırıkları bizim genç aktif yaş grubu dediğimiz spor yaralanmalarının içindeki kırıklardan bir tanesidir. Ya da yaşlı grupta ayağa takılıp düştüğü takdirde kemikleri yumuşamış, özellikle hanımlarda sık gördüğümüz kırıklardır. Ee, basit kırıktan çok kompleks kırığa kadar giden sınıflamaları var. Bunu açıklayacak olursak basit dediğimiz eklemi içermeyen sadece kemiğin uç kısmındaki kırıktır. Kompleks dediğimiz kırıklar da eklem içini ilgilendiren, diğer karşıdaki kemikler arada basamak olan eklem bütünlüğünün bozulduğu kırıklardır. Haliyle anlayacağınız gibi tabii ki eklem içi kırıklar bizim için daha sıkıntılı. Çünkü bildiğiniz gibi iki tane yüzey birbirine sürterken bir tarafta basamak olduğu takdirde o zaman bunların aşınması daha farklı oluyor. Yani eklem içi kırıklar eğer bizim ölçülerimize göre bir milimetreden fazla bir basamaklaşmaya sahipse ileriki dönemde burada kireçlenme kaçınılmazdır. Bu elin kullanılmasıyla orantılıdır. Genç yaşta ise bu beş on sene olur, yaşlıysa belki biraz daha uzun olabilir. Ama bizim müsaade ettiğimiz basamaklaşma sadece bir milimetre. Eğer böyle bir basamağı biz dışarıdan çekiştirerek, böyle çekiştirerek diyorum, hakikaten dışarıdan biri gözlediği takdirde iki kemikten tutarak biz eklemde bir gerginlikten parçaların tekrar orijinal yerine gelmesine biz anatomik redüksiyon diyoruz ama esasında anatomik yerleştirme Türkçesi de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Eğer bunu başaramaz isek o zaman muhakkak açıp cerrahi dediğimiz yöntemi uygulamamız lazım. Yani gözümüzle görerek iki parçayı aynı seviyeye getirmemiz lazım. Daha sonra bunları burada tutmak için de tespit dediğimiz, önceden teller vardı, şimdi plaklar var. Bazen bu telleri dışarıda tespit ediyoruz, eksternal tespit diyoruz. Ama günümüzde en çok kullanılan yöntem hazır açmışken içeriye kullanabilecek en sağlam tespit yöntemini kullanmaktır. Bu da günümüzde plak ve vida dediğimiz, e, implant dediğimiz şeylerle mümkündür, cihazlarla mümkündür. Böylelikle daha kırık kaynamadan bu ekleme hareket etme şansı veriyoruz. Çünkü kırıkların yerine göre kaynama süreleri bir buçuk ay ile dört buçuk ay arasında değişiyor. El bileği de hızlı kaynayanlardan biri olmasına rağmen bir buçuk ay içinde buradaki kemiğe hareket vermediğimiz takdirde parmakları çalıştıran tendonlar yapışıyor, eklem içindeki bağlar sertleşiyor, eklem sertliği karşımıza çıkıyor. O yüzden kırık kaynadıktan sonra da uzun süre tekrar biz kaybettiğimiz fonksiyonları geri kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden biz ameliyatta sevdiğimiz kısmı hastalara tespiti sağlam yaparsak o zaman fonksiyonlarını kazanma süreleri daha hızlı oluyor. Doğru, ameliyat ettiğiniz zaman ekstra bir riske sokuyor musunuz gibi bir soru olur. Doğru, her yapılan işin kendine göre Risk derken işlerin yolunda gitmeme ihtimalidir. Hepsinin istatistiki olarak belli oranlarda yolunda gitmeme oranı var. yüzde bir civarında dünyanın her yerinde enfeksiyon olur. Her kemiğin yerine göre, hastanın kemiğinin kalitesine göre kaynamama ihtimalleri vardır. Bunlar yüzde beş oranı arasında çok büyük rakamlar değil ama topladığınız zaman gene terazinin kefelerinde eğer yer değiştirmiş bir kırıksa, yaşı ne olursa olsun biz bu hastanın hayatını tehlikeye atmıyor isek o zaman cerrahi tespit ve erken hareket günümüzde bütün dünyada kabul edilen doğru uygun tedavi yöntemidir.